Ne diyeceğim bak oğlum, atlama. Atlayacağım. Hayır, atlamayacaksın. Atlayacağım. Evet, atlamayacaksın. Video çekiyorum. Atlayamayacaksın. Atlayacağım. Atlamayacaksın. Atlayacağım. Öleceksin, ben biliyorum. Bana ne? Öleyim. Ölmedim bak. He, paraşüt olursa tabii ölmezsin. Öküz Elif. Öküz Elif tabii şey bilmem ne olunca ölmezsin. Ne beni kandırdın? Ra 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 ra. Bence bu olmaz ya. Benim şu su tabancam nerede? Onunla öldüreceğim onu. Benim bir tane su tabancam var. Ona bir sürü şey takacağım. Hadi. Var ya benim bir tane ananı tıp tıp. Oh. İyi ki şey olmuş.
Miniko.
Ben bunun normal bir şey atmasını istemiyorum. Acıt. Acıt alıyorum. Ve bunu poposuna saplıyorum. Bak saplandı gördüğünüz gibi. Saplandı ve bunu buraya koyuyorum. Ve elime alıyorum.
Kardeşim helikopter.
Bakın. Ne fırlatıyor. Uy. Turuncu şeyden fırlatıyor.
Kardeşim helikopter.
Öl.
Kardeşim helikopter. Pat. Ya.
Anne.
Amca.
Nerede o? Oha.
Amca.
O kadar uzağa gitmezsin. Su tabancası.
Kanka.
Hemen ona regen yapalım. Regen ne diye sorarsınız. Herkes biliyordu. Bu bir pipet. Yok canım, öyle mi? Hadi be, gir be sen de. Girdi mi? Girmedi. Bak tam şuraya. Uf, tam poposundan. Şimdi sıkıyor mu o yeşil şeyden derken. Ben seni istemedim silah. Ben seni istemedim. O. Senin yüzünden kendimi öldürdüm ya. Elim gitti. Elim mi gitti? Elim gitti aynen. Elim gittiyse hiçbir sıkıntı değil. Bunun sayesinde şey yapabilirim. Gel lan. Uy. Girdi mi? Girdi. Ama elim Lan. Bak o iyileşti. Ben öldüm aha. Oğlum bak. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ne diye sorarsanız videoyu durdurayım. Arkadaşlar robot yapıyoruz. Parçaları burada, parçaları gitti diye ben de bu robotun parçalarını yapıyoruz. Bir tane gelsin. Uuu bak bir tane girdi. Bir tane poposuna girdi. Abi ya.
Ben kitap.
Hadi be hadi be, hiç bekleyemem ya. Reklam da ikide bir çıkıyor. Aha bir tane daha geldi. Ya hadi be. Aha bir tane daha. <laughs> Tam poposuna. Ayaktan geldi. Ay, bir tane daha ayak. Bir tane ayağın şeyi. Bu sefer boğazına yapacağız. Boğazına al. Boğazına al. Parçaları yavaş yavaş olmaya başladı. Parça kaldı mı? Hemen bakalım. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. No, no, no. Vay, vay, vay. Ve evet. Robotumuz hazır. Ama böyle bir robot olmaz. Ölmüş bir robot. O yüzden buna iğne yapacağız. Allah. Evet, iğne yapınca kendine geldi robot. Ona bir kıyafet ayarlayın.
Tamam kekocuk.
<laughs> Çok güzel, çok havalı bir robotumuz var bizim. Çok havalı bir robotumuz aynen. Çok havalı. Oğlum bak ölecek. Öldü. Ben size dedim. Ben size dedim. İğne de sen de git ya. Gitsene. Habire bu desteste. Böyle bir daha. Bu...
Robotumun kafasını kopardı. O kadar uğraştım lan robot için. Sen benim robotuma ne yapıyorsun lan? Sen benim robotuma kafamı açıyorsun. Yapıştın Allah. Allah kahretsin ya. Bacaklar da gitti. Tabii şeyin yüzünden. Buraya mı yapışıyor, buraya mı? Nereye yapıştığını da bilmiyorum bak. Tamam, bu öldü. Oha lan, ne yaptım? Robotumuz hayırlı olsun, öldü. Çok masumdu. Çok sevdiğim birisi. Sen tam duygusal olma. Zaten duygusal değil ki. Hap bir yere. Yo oğlum ya, reklamını. Oğlum ben buraya girmedim. O kanka ne yapıyorsun? İyiyim ha. Vallahi ben de iyiyim. Savaş başlasın. Abu. Bu adam öldürüyormuş. Adam öldürüyormuş. Çok ilginç. Çok çok. Bir üstünde mi? Poposuna bir tane şey yaptık işte. Bir tanesini silelim. Bu. Bu. Sınırsız canlı şeyi de sil de. Diken batmasın oğlum. Dum dum. Vuracak. Dum. Tut.
Dın. Dın. Hemen. Dın. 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 Neredeler şu an bilmiyorum ama Melon çok fena bir şey yaptı. Düştü yere. Bombalamaç. Oğlum ne yapıyorsun burada, savaş oluyor. Ne oluyor? Şu an Chelsea Saman nerede? Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Oyuna öyle bir güncelleme geldi ki artık bunun içindeki şey hareket ediyor. Bakın. Hareket ediyor. Kim alacak? Chelsea Saman'ın elinde testere var. O alamaz, o yüzden bu alacak. Ne kadar uzaktan alıyor değil mi? Çünkü o şey ya. At bir yere. Merhaba minik dostum.
Hadi at. Heh. Hayır, kendisine attı salak herif. Bir dakika. Arkadaşlar iyi dinleyin.
Merhaba minik dostum, hoş geldin.
Tamam lan, kapa kafa. Telefonla görüş. Dum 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 dum. Kim alır sence? Dum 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 dum.
Niye lan? Hadi ya.
Kim alır sence dedik. Denji nerede bilmiyorum. Bu burada. Bu burada. Bu yerinde, kendi şeyinde rahat. Evet. Denji ölmüş. Denji ölmüş. Kazanan Melon oldu. Yeah. Melon neler yaptı neler. Her neyse, sıradaki oyun. Sıradaki oyunumuz bu. Şuraya geri koyalım. Rat Goal Playground. Bu ne diye sorarsınız, görürsünüz. Yani PO Playground demek istedim. Human Playground. Human miydi? Neydi işte? Loading diyeceğim. Loading. Hadi açıl. Hadi açıl. PO Playground. Aha. Ya reklam çıkıyor ikide bir ya. Kaptı. Dostum hoş geldin. Neyi seçsek? A, B, C, D, E, F, G seçelim. Oyunda bir sürü daha şeyler var. Bir sürü. Bura nere? Buradan aşağı ne düşüyor? Merhaba minik dostum. Hoş geldin.
Arkadaşlar koyuyorum. Düşüyor. Şu an bir şey düşüyor orada, adam düşüyor. People düşüyor. People. Adam düşüyor. Nereye kadar düşüyor daha ya? Bir türlü bitmedi. Adam da hala düşüyor, kıyamam. Anneciğim. Oha, adam mı gördünüz mü? Her yeri ölmüş adamın. Gördünüz mü?
Şaka lan şaka. Şaka lan. Şaka lan. Şaka oğlum. Şaka oğlum.
Ben. Hadi.
Düştüm dede.
Bu bıçak çok işe yaramıyor. O yüzden bunu atıyorum. Adamı seven birisiydik değil mi? Adamlar burada kamp yapar ya. Kardeşim yanıp yanıp kule olacağım bu arada söyleyeyim. Buraya bir sürü insan koyacağız, tamam mı? Sen de yanacaksın, adamlar kamp yapacak. Bak bir tane de adamlar ısınsın diye ben de kıyamadım adamlar. Ne yapayım arkadaşlar? Adamlar soğukta mı kalsın? Ben de bunu gelip hadi tut, tut kafadan tut. Tut kafadan kafadan. Hadi sak sak. Ya tutulmuyor. Tutması zor bunun telefonda. Gerçekten zor. Oh, yan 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 yan. Bir yanda şunlar da şu da vursun.
Evet. Bu ne lan? Hı? Adamın şeyi, bir dakika. Bu sonsuza dek böyle gidiyor ama. Burada şifre olması gerek. Ya bak! Sıçarım şimdi. Geç.
Ben de biliyorum.
Anlamadım. Merhaba minik dostum. Hoş geldin. Çakmağımızı yakalım.
Ulan.
Buraya kamp yapacağız. Şaka şaka. Tamam lan, şaka şaka. Şey yapacağız. Kamp yapacağız. Kampımızı yapıyoruz. Oyuna sinir oldum. O yüzden ben o Playground'a gireceğim. Sinir oldum. Gerçekten sinir oldum. Öyle sinirlik göremezsiniz hayatımızda. Oyuna bak bak. Bunda da çıkıyor. Çıksana. <gasps> Keşke oyuna oyuncak gelse. Arkadaşlar oyuna oyuncak gelmiş. Bildiğim Melon Playground'da oyuncak gelmiş. Bak şimdi. Burada bizim bildiğimiz hediyemiz var. Bunu böyle salladığını. Ne çıktı lan daha demin? Nereye gitti? Anam. Yerim ya. Videoyu falan durdurmuyorum bu arada. Yemin ederim. Ve şu an böyle bir güncelleme gelmiş. Ay tavşan mıydı o? Aynen tavşan çıktı. Silah. Silah. Çok tatlılar ya.
Arkadaşlar kendi yaptığım adam. Arkadaşlar bu karpuz değil mi? Aslında bir karpuz değil mi? Ama bu karpuzun kırmızısı farklı. Bu karpuzun kırmızı mavi. Ben yaptım. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Kolay ya yapmak. Bakın. Daha demin yüzü ne oldu biliyor musun? O yüzü de ben yaptım öyle olması. Hadi götümden çıksana bir. Merhaba minik dostum. Hoş geldin. Tam kafasına yapalım da adam bu orucunu bozmasın. Omanti.
Romantik.
Bir dakika. Çıkak bundan da. Sıkıldım ben o Plywood'dan biraz ya, çok oynadım. Bir videomuzun sonuna da kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.